Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle etli taze fasulye pişireceğiz inşallah. Tenceremizi kattık ocağımıza. Ayçiçek yağından katalım biraz. Çok lezzetli bir fasulye olacak inşallah. Etimi önceden buzluğuma, dondurucuma katmıştım. Evet, fasulyenin içine soğanımı, bir baş kuru soğanımı doğradım, içine kattım. Karıştıralım biraz. Evet, bir kaşık da salça kattım ben, biber salçası. Biraz yaprak biber. Biraz kimyon kaşıkla, tatlı kaşığıyla. Baharatını kendiniz ayarlayabilirsiniz. Biraz da karabiber. Fasulyemi de katıyorum. Kırdım. Önceden hazırlamıştım. Evet, fasulyemi kendi bahçemden topladım, yetiştirdim. Fasulyemin ismi Ayşe Kadın fasulyesi. Çok lezzetli oluyor. Evet arkadaşlar, karıştıralım biraz. Fasulyemiz kısık ateşte pişecek. Püf noktası bu. Harlı yakarsak dibine tutar. Güzel olmaz. Yavaş yavaş kısık ateşte olursa suyunu bırakır, lezzetini bırakır. Domatesimi de doğradım, hazırladım. Bir tane de biber doğramıştım, süs biberi. İsteğinize bağlı. İster doğrayın, ister doğramayın. Kısık ateşte fasulyemi 45-50 dakikada pişiyor zaten. Çok güzel lokum gibi oluyor. Biraz da tuz ekleyelim. Zaten kendisi suyunu bırakıyor, salıyor kısık ateşte olduğundan. Ben biraz da gene de biraz yarım çay bardak su kattım, ekledim.
Evet, yemeğimiz pişti şükür. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videomu buraya kadar izlediyseniz bir beğeninizi, yorumunuzu bekliyorum. Ayşe Annenin mutfağına. Siz de pişirin, deneyin. Memnun kalacaksınız. Şimdiden afiyet olsun. Başka videolarda buluşmak üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.